Değerli takipçilerimiz, hepinizin bildiği gibi balık besin değeri çok yüksek olan, mutlaka günlük yaşantımızda besin öğelerinin içerisine eklememiz gereken bir yiyecek. Şimdi bugün bizler Gelev yolunda bulunan Kardeşler Balıkçılık'tayız. Balığın faydalarından bahsetmek gerekirse omega 3 zengin olan balığın Alzheimer'ı önlediği, kemik gelişimine katkı sağladığı, çocuklarda gelişim için faydası olduğu, zekaya faydası olduğu bilinmekte. Ve uzmanlar diyorlar ki haftada en az 2-3 gün mutlaka sofralarınıza balığı konuk etmelisiniz. Evet, şimdi yanımızda Kardeşler Balıkçılık'ın sahibi Ercan Bey var. Balıklarla ilgili bilgiler alacağız kendisinden. Merhabalar Ercan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk efendim. Şimdi bir vatandaş olarak taze ve bayat balığı nasıl ayırt edebilirim?
Çok basit, şöyle diyelim. Balıkların gözü ve parlaklığı, tazeliği belli eder. Bayat balıkların ise gözleri çökük ve rengi soluk olur. Balık önemli bir gıdadır. Balığı da bildiğiniz yerden almanızı tavsiye ederim. Her yerden. Şimdi almanızı tavsiye etmem. Başka sağlık ve gıda zehirlenmesi için güvenilir yerden almasını vatandaşların tercih ederim, tavsiye ederim.
Evet. Tavsiye. Peki, bütün balıkların dayanıklılık süresi aynı mıdır?
Şöyle diyeyim, genellikle günlük ve taze ürün satıyoruz. Haftada 7 gün günlük balıklarımız geliyor. Yani bir balığın dayanıklılığı en fazla 2 gündür. Biz de günlük satacak olduğumuz miktarda balık getiriyoruz. Geleneksel çok az miktarda kalıyor öbür güne veyahut da yetmiyor.
Evet.
Yani balık günlük donmuş ürün olmadığı için dayanıklılığı fazla uzun değildir.
Değil.
1-2 günlük. Evet.
Peki, şimdi balığı satın aldık, evimize götürdük.
Evet.
Evimizde buzdolabında en fazla kaç gün bekletebiliriz?
Balığı satın aldınız, eve götürdüğünüzde, yani eskiden de bugün balık alayım haftaya yerim diye bir sorun kalmadı. Biz 8 yıldır burada günlük çiğ veya pişmiş balıkla hizmet veriyoruz. Bir gün balığı aldınız, öbür gün pişirmek için dondurucuya koymanıza gerek yok.
Hı hı.
Ama illaki dondurucuya koymak isterseniz bir ay ve üzerinde dayanabilir. Ama taze balığın lezzeti donmuş balık gibi değil. Daha lezzetlidir taze ürün. Yani eskiden bunlar oluyordu. Haftada 2 gün pazara bekleniyordu. Vatandaş balığını alıp dondurucuya atıyordu. Bazı balıkların bolluğu oluyordu. Çinekoptur, palamuttur. Bu yıl maalesef hava şartları ve soğuklardan dolayı onlar da çıkmıyor. Yani şu anda dondurucuya atılacak bir ürün olmadığı için taze tüketmelerini öneriyorum.
Evet. Peki yine çok önemli bir soru.
Evet.
Özellikle ev hanımlarının bilmeyi çok istediği bir konu.
Tabii.
Hangi mevsimde hangi balık tüketilmelidir?
Ya şöyle diyeyim.
Hangi aylarda?
Her zaman en taze balık en güzel balıktır. Tabii ki çinekop vardı. Şu anda azaldı. <clears throat> Fiyatları yükseldi.
Hı hı.
Yani hamsinin şu anda mevsimi küçük balık olarak. Ama levrektir, çupradır. Izgara fırın olarak bilhassa fırında levrek, çupra tavsiye ederim tüketicilerimize.
Evet, ben de şimdi o soruyu soracaktım size.
Evet.
Peki şimdi çeşitli balık pişirme yöntemleri var.
Evet.
Kızartma, buğulama, fırında. Hangi balığı nasıl pişirmeliyiz?
Yani şöyle diyeyim, büyük balıklarda fırın veya ızgara daha güzeldir. Balığın vitamini kaybolmuyor. Ama kızartmalarda balığın vitamini illaki kayboluyor. Yani fırın veya ızgarada balıkları, büyük balıkları genellikle tavsiye ederim. Küçük balıklar hamsidir, sardalyadır, istavrittir, bunlar tava balığıdır.
Tava balığını. Peki çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz. Bir şey değil efendim, her zaman.